Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ee, yine Fast Food Manager oyunundayız arkadaşlar. Ve çekiliş hakkında da biraz konuşmak istiyorum. Ee, çekilişimiz arkadaşlar pazartesi günü çekilişimizi Allah nasip ederse açıklayacağız. Ama şimdi bu videomuz baya bir kısa sürecek arkadaşlar. Şimdi bazı şüpheleriniz olabilir. Yani işte alttan iç çevirebilirler mi? İşte öyle yapabilirler mi? Böyle yapıp öyle bir şey yok arkadaşlar. Çekiliş kimin hakkıysa ona veririz. Yani yok hile hurda, yok öyle yapalım böyle yapalım yok. Yani çekiliş kimin hakkıysa ona veririm arkadaşlar. Bakın e, kendi akrabalarımdan dahil yani yorumlarda bir kişiyi göremezsiniz. Çünkü hiçbirine söylemedim. Tabii ki abone olanlar var. Yani hiçbirilerine kendilerine söylemedim. Ve on, eğer ki şey yaparlarsa, yani yazı bile yazsalar, yani onları sokmayacağım listeye. Çünkü arkadaşlar biz yani buraya bir emek verdik. Çok da güzel ilerliyoruz. Allah razı olsun hepinizden. Herkesten Allah razı olsun. Yani gerçekten çok güzel bir şekilde gidiyoruz. Daha yeni başlamamıza rağmen, yani daha bir ay olmadı başlamamıza. Yani yüz elli beş aboneye ulaştık arkadaşlar. Evet, yine sandviçlerimizi yaptık. Sosislerimizi yaptık arkadaşlar. Bugünkü, bugün kamerayı sol tarafa aldım. Şöyle hemen bir tane ekmeğimiz kalmış. Zaten bugün videomuz bayağı bir kısa sürecek arkadaşlar. Abi sen niye geldin şimdi ya? Bugün videomuz bayağı bir kısa sürecek arkadaşlar. Şöyle bir iki tane sosis satalım. Bir iki tane de şöyle kızartma yapalım. Ay Allah'ım ya. Evet abi. Abi ne yaptın sen ya? Üçünü birden midene dokunmasın abi.
Şöyle bir tane kızartalım. Sosisimiz de bitmiş. Sosis de çok az var. Gerçekten az var. Evet abim. Abi sen daha demin gelmedin mi ya? Doymadın mı bir sosisle? Ne oldu ya? Al abi. Kafama at lan, lan. Kafama at kafama. Hemen şurada biraz sosis ekmek diye, pardon. Evet. Ne oluyor bugün ya? Herkes böyle hepsinden istiyor. Allah Allah. Ya oyunun da bu saçmalığı yani. Bardak olarak geri geliyor. Ne alakaysa. Şunu kapatalım da yine sosislerimiz yanmasın. Evet arkadaşlar, dediğim gibi pazartesi günü çekilişimiz olacak. Ee, Allah nasip ederse. Yine canlı yayında açıklayacağız bunu. Yani canlı yayında dediysem işte video çekerken bunu açıklayacağım ben. Yani pazartesi videoda zaten görürsünüz. Oyunumuza yeni bir güncelleme daha gelmiş. Burada şey yoktu mesela. Harita yoktu eskiden. Harita gelmiş. Birer tane daha ekmek yapalım. Ve o arada da videomuzu sonlandıralım. Dün de video atamadık. Ay be abi be. Abim dur bir ya. Ya dur ya. Bu muydu abla? Buydu diye tahmin ediyorum. Buyurun. Thank you. Şunu da açalım. Bunu da kapatalım. O arada da videomuz Polis abla, bunların hepsini karıştırıyorum da inşallah bir şey olmaz mıydı? Buyur. Teşekkür ederim. Kafama at, kafama. Bu olayı kaldırmaları lazım aslında oyun. Ay ay lan. Lan oğlum bir dur lan. Lan sosisler yanacaksın. Heh, tamam. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi yani çekilişi açıkladık. Pazartesi günü olacak. Pazartesi günü açıklayacağım. Herkese bol şans diliyorum ve Allah'a emanet olun.